Benzini bitmiş. Benzin çeksek mi ya? Benzin mi bitti? Aa, kadınmış.
Yok.
Ne oldu?
Ya burası kırıktı zaten önceden de.
Dur bakayım. Ana. Düşmüş galiba. Erkek sandım ben. <laughs> Geçmiş olsun.
Ya burası biraz sağ olsun.
Düştün mü? Ne oldu?
Ya evet düştüm. Burası zaten emaneten şey yapmıştık. Silikonlamıştık.
Ha.
Kırıktı zaten. Düşünce tamamen çıktı.
Çalışmıyor şu an.
Yok, çalışmıyor.
Ne ya? Ana. Bunun gaz teli nerede? Dur. Ha, gaz teli burada. Bunun gaz teli çıkmış yerinden, o yüzden çalışmıyordur. Şimdi bana sivri bir şey lazım. Evin uzak mı buraya?
Evim ya bir yarım saat, ya yarım saat aslında sürmez de normalde 10 dakika da.
Oo. O zaman motoru yapmamız lazım.
Yürüyerek bir 20-25 dakika.
Dur bunu şöyle yapsam. Valla elimden geleni yapacağım da.
Çünkü sıkıntı burası da hep yokuş.
Bilmiyorum ben de. Acaba gaz teli mi? Aha, motoru tutsana. Şunu şuradan çıkarayım ben. Şöyle şunu takayım şuraya. Yoksa ip gerilmiyor. Ben benzinim bitti sandım. Bir yardımcı olayım dedim. Bende şey var. Hortum vardı. Benzin çekerdik. Hı. Şöyle. Bu arada ben kayıttayım. Paylaşabilir miyim bunu?
Ne kaydı?
<laughs> Ben YouTube'da video paylaşıyorum.
<laughs> Öyle mi? Tamam, olur.
Bunu paylaşabilir miyim?
Olur, paylaş.
Teşekkür ederim. Şimdi bunu bağladık da çalışır mı acaba bilmiyorum ki. Bir deneyeceğiz. Bunun böyle olması lazım. Bir kontağı çevirsene.
Şunu bir dakika, şunu kapatayım. Oy.
Aha, çalıştı.
Yok. Ya inanmıyorum ya.
<laughs> Çalıştı da gaz takılı kalabilir. Bunu dikkat etmen lazım.
Evet.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Bunu nasıl yapacağız?
Bant lazım bize. Bunu nasıl tutturacağız böyle?
Bant yok.
Düşer yoksa aynı şey.
Bant yok. Şununla bağlasak?
Olur. Bununla da bak. Şöyle tutsana şunu.
Onu bantlayalım oraya aynen. Şey bağlayalım. Hatta şuraya geçirelim.
Seni Allah gönderdi bana.
<laughs> Ben de arkadaşıma gidiyordum. Öyle denk geldim, bir yardımcı olayım dedim.
Burada mı oturuyorsun?
Yok, ben burada oturmuyorum. Ataşehir'de oturuyorum. Tamam, elini çekebilirsin.
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Yok. Yok, hallettik. Motor şey olmuştu da. Gaz seli çıkmıştı yerinden, onu hallettik.
Sağ olasın abi.
Maşallah bu mahallede hep yardımsevermiş he. <laughs>
<laughs> Aynen.
Bu bir denesene, bir gidebiliyor musun bu şekilde?
Aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Ha, gitti. <laughs> Ulan insan bir teşekkür eder. <laughs> Gitti. <laughs> Ulan var ya. Aa, yo, durdu. Dur, geliyorum hemen. <laughs> Kaçıyor sandım. <laughs> Ya insan bir teşekkür eder. Şey yapmıştım. Hemen o gidince aa dedim, kaçıyor. Tamam mısın? Git.
Diyor bayağı eline sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür ederim ya.
Furkan Yurttepe ben.
Only you.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
<laughs> Tamam, YTP Furkan.
Takip edeceğim.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sen de kendine iyi bak.
Rica ederim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla birine yardımcı oldum. Yanlışlıkla birine yardım.